İstanbul Esenler'deki trafik cezası mağdurlarını haftalardır ekranlarınıza taşıyoruz. Önceki gün o cezaları kesenin fahri müfettiş değil bir devlet memuru olduğu anlaşılmıştı. Ama sürücülerin cezaları bir türlü silinmedi. Ve bugün onlarca mağdur protesto için yollardaydı.
Fahri müfettiş değilmiş. Şu an biz bunu tespit ettik. Emekli bir polis memuru.
Ben en son aracımı satılığa çıkardım.
Mağduruz.
Hepsi haksız gerekçelerle trafik cezası yemiş, belli ki biri kafayı onlara takmıştı. Fahri müfettişten şüphe edildi ama ceza yağdıran işgüzar bir devlet memuru çıktı.
Bir polis memuru veya jandarma tarafından kesilmiştir. Genel kollukça yazılan trafik cezaları da Fahri Trafik Müfettişliği Bürosu tarafından düzenlendiği için zarfın üzerinde Fahri Trafik Bürosu yazmaktadır.
Ancak onlara göre cezayı kim keserse kessin ortada büyük bir mağduriyet var.
Kesinlikle mağduriyet var.
yetmiş beş yaşında Drift'ten ceza yazmış. Babam zar zor araba kullanıyor. Aracı Bingöl'e gönderdim. Bingöl'den geçen hafta iki defa ceza geldi buradan. Araç burada yokken.
Görevi hem kötüye kullanma hem bu insanların hakkına girmek.
Kesilen cezaların itiraz yolu açık ancak iddialarına göre yaptıkları itiraz da kabul edilmiyor. Hal böyle olunca ellerindeki ceza makbuzlarıyla kala kalmış durumdalar.
Red geliyor, ödeyeceksiniz diyor. Burada elli kişiyiz, elli kişinin itirazı da kabul edilmedi.
Mahkeme ilk dosyaya bakıp da mı ret veriyor? Veyahut da e, hiç bakmadan mı ret veriyor? Ben anlamadım.
Trafik cezası mağdurları kesilen cezaların iptal edilmesini istiyor. İşte bu yüzden de seslerini duyurana kadar eylem yapmakta kararlılar.
Haksız yere yazılan cezalar tabii ki iptal olsun.
Ben evimi mi geçindireyim, bu cezalarımı ödeyeyim?
En çok trafik cezası kesilen iki nokta var. Biri Fatih Mahallesi, diğeri de Davutpaşa Mahallesi. İşte bu yüzden de mağdurlar bu iki nokta arasında bugün konvoy yapıyor.
kırk beş tane ceza varsa kırk dördü bu sokak. Bu sokakta kaç tane polis varsa hani benim sesimi duyuyorlarsa eğer ben hepsinden de şikayetçi olacağım.
İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nün başlattığı soruşturma sürüyor. Konuyla ilgili müfettiş görevlendirildi.